Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli salaten kamileten ve sellim selamen tamme ala seyyidina Muhammedin illezî tenhallu bihil ukadu ve tenfericu bihil kurabu ve tuqullah bihil havaic ve tunalu bihil regaibu ve husnul havatim ve yüsteskal gamamu bi vecihil kerim ve ala alihi ve sahbihi fi kulli lemhatin ve nefesin bi adedi külli malumin lek. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve akimus salate ve atuz zekate ve ati'ur rasule leallekum turhamun. Sadakallahul azim. Muhterem cemaat-ı Müslümin, Cenab-ı Hakk'a sonsuz şükürler olsun. 11 ayın sultanı mübarek Ramazan-ı Şerif ayı içerisinde bulunuyoruz. İkinci 10 günü rahmet günleri. Rabbim cümlemizi rahmetine gark eylesin. Dinimizin 5 temel esasından birisi de zekatı vermektir. Zekat, sosyal yardımlaşmayı ön plana bir vecibe olarak çıkaran önemli bir ibadettir.
Dinimiz daima yardımlaşmayı, paylaşmayı emrediyor. Ama bunun ihmal edilmemesi için de zekat gibi farz, fitre gibi vacip ibadetleri de ön plana çıkarmaktadır. Mali imkanı yerinde olan, yani dinen zengin sayılan ki nisap miktarı 80 gram altın ve o değerde para olan kimseler zekatla, fitreyle mükellef oluyorlar. Bir sene yiyorsun, içiyorsun, bütün ihtiyaçlarını karşılıyorsun. Borcun varsa onları da ödüyorsun. Ve bir sene sonra elinde 80 gram altın ve o değerde para, ticari eşya kalırsa bu zenginliğin ilk adımı, ölçüsü. Bunun 40'ta biri, %2,5'unu yine kendi menfaati için veriyorsun. Bakın ne kadar az bir miktar, %2,5. Bir sene işte yedin, içtin, bütün ihtiyaçlarını karşıladın, borçlarını ödedin, geriye kalan paranın %2,5'unu. Günümüzde alınan vergi oranlarına baktığımızda bunun ne kadar çok mu düşük olduğunu görüyoruz yani. <clears throat> Zekat Ramazan'a mahsus bir ibadet değildir. Sene ne zaman dolarsa o zaman verilir. Her Müslümanın nisap miktarı mala sahip olduğu günü bilmesi lazım. O gün geldiği zaman elinde mevcut para, para deyince TL, döviz, altın, ticari eşya ne varsa bunlar hesap edilir, alacaklar hesap edilir. Borçlar varsa onlar da toplanır, çıkarılır. Geri kalan %2,5'u zekat olarak verilir. Yani zekatın hesaplanması kısaca bu şekilde olmaktadır. Haceti asliye dediğimiz kişinin oturduğu, kullandığı veya fabrika sahibi ise fabrikası, yani satılık olmayan demirbaş eşyalar, bunlar zekata tabi değildir.
Ama bir daire alındı, satılacak. Araba alındı, satılacak veya başka bir eşya alındı, satılacak. Artık onlar ticari eşya durumunda olduğu için onların zekatı verilecektir. Arsa aldın, ev yapmak üzere. O arsaya zekat düşmez. Ama arsa aldın, karlı bir ticaret bulursam satarım. Satmak niyetiyle aldıysan onun zekatı verilecek. Daire, arsa, araba, her şey bu şekilde olmaktadır. Ve zekat Ramazan'a mahsus değildir. Sene ne zaman dolarsa o zaman verilir. Ama sevabı daha çok olur düşüncesiyle Müslümanlar ekseriye zekatlarını Ramazan'da vermektedirler. Fakat fitre Ramazan ayına mahsus bir ibadettir. Tutulan oruçlarda vaki kusurlara kefaret olması için, telafi olması için, Ramazan bayramında fakir fukaraya bir destek olması için fitre meşru kılınmıştır, vacip kılınmıştır. Aynı zamanda Allah-u Teala hepimize iman, selamet, istikamet lütfeylesin. Can çekişme dediğimiz ruhu kolaylıkla teslim etmeye de vesile olmaktadır. Dolayısıyla fitreyi Müslümanlar canı gönülden vermeli. Zekatta vaki kusurlara kefaret oluyor. Fakir fukaraya bir yardım olmuş oluyor. Fitre zaten fıtrattan geliyor. Yaratılışımızın, boynumuzun bir borcu olarak veriyoruz fitrelerimizi. Her sene Diyanet İşleri Başkanlığımız fitre miktarını belirleyip ilan ediyor dini esaslara göre. Bu sene yapılan ilan 130 liradır. Ancak bu asgarisidir. Yani bundan aşağı olmaz demektir. Herkes durumuna göre biraz daha fazla, 150, 200, biraz daha fazla vermeye gayret göstermelidir. Bir kimse kendi fitresini ve buluğa ermemiş olan ufak çocukların fitresini vermek mecburiyetindedir. Buluğa ermemiş ufak çocuklar. Ufak çocuklar babaya tabidirler. Mesela zengin bir adamın ufak çocuğuna zekat fitre verilmez. Çünkü o babasına tabi. Ama zengin adamın buluğa ermiş büyük çocuğuna eğer fakir ise zekat fitre verilebilir.
Çünkü buluğa ermiş büyük çocuk babasının zenginliğiyle zengin sayılmıyor. Bunu da kısaca söylemiş olayım. Kendi fitresini buluğa ermemiş ufak çocukların fitresini vermek mecburiyetindedir. Buluğa ermiş büyük çocuklar ister yanında olsun ister ayrı olsun onların fitresini verme mecburiyeti yok. Çünkü eğer onların malları varsa kendi mallarından vermeleri gerekir. Malları yoksa zaten onların fitre vacip olmamaktadır. Ama biz anne baba olarak büyük çocuklarımızın da fitrelerini veriyoruz. İster yanımızda olsunlar, ister ayrı olsunlar, onların fitrelerini veriyoruz yani. Tabi bu da güzel bir davranıştır yani. Ama verme mecburiyeti yok, onu belirtiyorum. Yine bir kimse hanımının fitresini verme mecburiyetinde değil. Ama sıkıysa vermesin. Mecbur veriyoruz yani. Çünkü hanımın kendi nisap miktarı malı varsa o kendi malından verecektir. Altını, parası, bileziği varsa oradan verecektir. Yoksa zaten ona da vacip değil. Ancak biz hanımlarımızın artık eşi olarak onların da fitrelerini veriyoruz. Allah kabul eylesin. Fitrenin son verilme zamanı bayram namazına kadardır. Namaza kadar verilmesi lazım. Ondan sonraya kalırsa artık o kaza olur. Ama bu kadar tehir etmek doğru değil. Fitreleri hiç olmazsa bugünlerde vermek lazım. Zekat da olsa, fitre de olsa bugünlerde vermek lazım ki fakir almış olduğu fitresiyle kendisinin, eşinin, çocuklarının bir takım ihtiyaçlarını görmüş olsun. Bazen şahit oluyoruz. Arefe günü akşama doğru fitre veriliyor. Fitresini ödedi mi? Ödedi, tamam. Ama güzel oldu mu? Pek güzel olmadı. Çünkü o saatte fitre alan fakir ne yapacak yani? Hangi ihtiyacını görecek? Yani erken vermekte, bugünlerde vermekte fayda vardır. Sürekli hasta olması sebebiyle oruç tutamayan kimseler de her gün için bir fidye verirler. O da bir fitre miktarıdır. Yani onlar da bugünlerde verilirse güzel olur. Hiç olmazsa fitresini alan fakir fukara da bayrama gerekli hazırlıklarını yaparlar. Onlar da sevinçli bir şekilde bayrama iştirak etmiş olurlar.
<clears throat> Çok sorulan sorulardan birisi, hamile bir kadın, yani daha çocuğunu doğurmadı, o çocuğun fitresi verilmez. Yani doğmamış olan çocuğun fitresi verilmez. Ama Arefe günü, hatta bayram namazı kılınmadan biraz önce doğarsa, mesela bayram sabahı sabah namazını kılmak üzere camiye gittin, camidesin, haber geldi, işte bir tane çocuğun oldu, hanım doğum yaptı. Onun fitresini vereceksin yani. Çünkü bayram namazına kadardır onun vacip olma sınırı. Ama hamile şu anda doğmamış, onun fitresini vermeye gerek yok. Yani vacip değildir. Tabi insan isterse verebilir. Hayırlı bir evlat olması için. Yani fakir fukarayı sevindirmek için, Allah için ne verirsek o elbette güzel olur yani. Zekat ve fitre verirken bizim niyet etmemiz şarttır. Bu benim zekatım, bu benim fitrem şarttır. Çünkü zekat bir ibadettir, fitre bir ibadettir. Niyetsiz ibadet olmaz. Mesela çok soruluyor. Ben bir şahsa borç para verdim veya ben bakkalım, marketim var, veresiye mal verdim. Fakat bunlar fakir, fukara, borcunu ödeyemiyor. Borç aldığı parayı ve veresiye almış olduğu malın ücretini ödeyemiyor. Ben bunu zekatıma sayabilir miyim? Kağıt üstünde olmaz. Yani bunu kağıt üstünde zekata saydım olmaz. Fitreye saydım olmaz. Çünkü verirken sen borç niyetiyle verdin. Zekat ve fitre niyetiyle vermedin. Ne olacak? O şahsa söyleyeceksin. Diyeceksin ki bak senin bana borcun var. Bu kadar. Bunu ödeyemiyorsun. Tamam, ben onu almıyorum. Sana zekatın fitrem olsun, böyle söylemek lazım. Böyle söylemeden olmaz yani. Zekat fitre verirken daima fakirin menfaatini düşünmek lazım. Mesela bugün bile soruldu. Hocam bir aile var.
Kadın namazını yazdı, durumu yok. Kocasının doğdu işi yok. Bununla birlikte içki, kumar, Allah hidayet versin. Bu aileye biz para versek kocası elinden alacak zorla diyor. İçkiye, kumara gidecek. Bunlar da muhtaç. Mesela böyle durumlarda ve yine başka durumlarda fakirin ihtiyaç duyduğu, kullanabileceği erzak ve giyim eşyası da zekat fitre olarak verilir. Ve bu daha güzel olur. Ama dediğim gibi fakirin beğendiği, ihtiyaç duyduğu bir erzak, bir giyim eşyası olacak. Sana verilse almayacağın defolu bir malı veya bir erzakı fakire zekat ve fitre vermek kesinlikle caiz değildir. Bu büyük günahtır yani, olmaz. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de Bismillah ve la teyemmemul habise minhu tunfikune ve lestum bi ahizihi. Sana verilse almayacağın bir eşyayı sana verilse almayacaksın, kabul etmeyeceksin. Çünkü güzel değil, defolu. Onu kalkıp da fakir fukaraya vermeye kalkışmayın diyor Cenab-ı Hak. Bu onun şahsiyetini rencide etmektir. Bu kesinlikle caiz değil. Ama fakirin beğendiği, neticede para vereceksin, gidip ihtiyaç duyduğu erzakı veya eşyayı alacak. Sen de bunu biliyorsan o erzakı, o eşyayı alıp vermek elbette güzel bir şey olur. Dediğin gibi burada o ölçü fakirin ihtiyaç duyduğu ve beğendiği, kullanacağı bir eşya olmasıdır yani. Buna da son derece dikkat etmek lazım. Usul ve furu birbirine zekat fitre veremez. Şunu da belirteyim, bizim niyet etmemiz şarttır zekat fitre verirken. Ama bunun zekat ve fitre olduğunu fakire söylemek doğru değil. Hele hele milletin içinde gel buraya, bu benim fitrem, aldın kabul ettin mi? Bu hanımın fitresi aldın kabul ettin mi? Bu çocuğun şu bu derken onu rencide etmek kesinlikle caiz değildir yani. Olmaz. Biz niyetleniriz, bu benim zekatımdır, bu benim fitremdir. Fakire veririz. Al bunu ben sana veriyorum. Zaten o bilir niçin verdiğini. Sorarsa ne parası? Al işte ben sana verdim, gitti. O kadar.
Yani milletin içinde böyle onu kıracak şekilde, rencide edecek şekilde zekatımı, fitremi aldın, kabul ettin mi, şahit misin, benim için namaz kıl, nelerle karşılaşıyoruz yani. Bu gibi davranışlar kesinlikle doğru değildir. Bunları yapmayalım yani. Bir de önemli bir konu, çok sorulan soruları ben sizlere özetlemeye çalışıyorum. Usul ve furu birbirine zekat fitre veremez. Usul dediğimiz anne, baba, dede, nine. Furu dediğimiz çocuklar ve torunlar. Yani bir kimse annesine, babasına, dedesine, ninesine, çocuklarına ve torunlarına, torunlar ister kız tarafından ister oğlan tarafından olsun, bunlara zekat, fitre veremez. Çünkü bunlar birbirini bakmakla yükümlüdür yani. Bunu o kadar söylüyoruz ama en çok bu konuda ısrar yapılıyor. Bugün bile çok soruldu. Hocam ben rahatsızım, oruç tutamıyorum. Oruç fidyemi üniversitede veya medresede okuyan torunuma vereceğim. Olmaz. Ama fakir, babasının durumu yok. Olsun, olmaz. Toruna zekat, fitre, fidye veremezsin. Çünkü biz bunlar birbirini bakmakla yükümlüdürler. Elimizden geldiğinde onlara yardım edeceğiz. Tasaddukta bulunacağız. Hayır yapacağız. Ama zekat, fitre kesinlikle verilmez. Usul ve furu birbirine veremiyor. Bu yüzden bir kimse fakir olan kayınpederine, kayınvalidesine, işte bir erkek kayınpederine, kayınvalidesine, bir hanım kayınpederine, kayınvalidesine zekat fitre verebilir. Çünkü bunlar usul ve furu'a girmiyor. Fakir iseler tabi. Yine bir kimse fakir ise fakir olan damadına fitre verebilir, zekat verebilir. Fakir olan geline de verebilir. Çünkü dediğim bunlar usul ve furu kategorisine girmiyorlar. Şöyle düşünülüyor. Bazen itiraz ediliyor. Sen damada verdin. Damat alacak. Bunu hanımına, yani senin kızına harcayacak. Olsun, o onun mülküdür yani. Ona veriyorsun. Al bu senindir diyorsun. Bu senindir dedikten sonra istediği yere harcar. Yeri gelir kızına da harcar, başkasına da harcar.
Bu neye benzer? Mesela sen bir adak kurbanı kestin. Malum adak kurbanından kesenler yiyemiyor. Adak kurbanı kestin, yiyemiyorsun. Dağıtacağını dağıttın. Bir fakire bir parça et verdin. Birkaç gün sonra fakir dedi ki ya ben bir et yemeği yaptım. Gel beraber yiyelim. O senin adak etinden direkt yemek yaptı. Yiyebilirsin yani. Çünkü artık onun mülkü oldu yani. Ama tabii ki şartlı olmaz. Mesela fakire diyorsun ki bak ben sana adak kurbanı kestim, adak kurbanı vereceğim. Ama bu eti pişireceğim, beraber yiyeceğiz. Böyle şart koşmak olmaz. Verirsin ona. Al bu senindir, bu eti adak kurbanı sana verdim. Bitti. Öyle farz-ı mahal oldu. Yemek yaptı. Seni de çağırdı. Yiyebilirsin yani. Bunda bir sıkıntı yok. Dolayısıyla damada ve geline verilen zekat fitre de aynı bunun gibidir. Ezan okundu. Rabbim vatanımızı, memleketimizi, milletimizi, çoluk çocuğumuzu, devletimizi ezansız bırakmasın, bayraksız bırakmasın. Ezanla beraber bitiriyoruz. Bugünlerde çok sorulan zekat-ı fitreyle soruları özetleyerek sizlere aktarmaya çalıştık. Anlaşılmayan veya cevap verilmeyen bir konu olursa namazdan sonra sorabilirsiniz. Cevaplandırmaya çalışırız. Allah-u Teala hepimize helal yoldan bol kazanç ve o kazancı onun yolunda harcamayı, tabi önce helaldan kazanmayı, haramdan Rabbim bizleri korusun. Haram kazanç ateştir, yakar. Haram kazanç zehirdir, zehirler. Dikkat edelim. Helal kazanalım ve o kazancı onun yolunda harcamayı, zekat fitre vermeyi Rabbim nasip eylesin. Rabbim hepimizi verici eylesin, alıcı etmesin. Çünkü